Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir haberle karşınızdayız. Yemen'deki Husilerden Marib'e füze saldırısı, 8 ölü 27 yaralı. Değerli izleyenler, video haberimizi izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmak için nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Yemen'de İran destekli Husilerin ülkenin doğusundaki Marib kentine 2 balistik füze ve 2 insansız hava aracıyla düzenlediği saldırıda 8 sivil öldü, aralarında kadınların da olduğu 27 kişi yaralandı. Kıymetli izleyenler, Marib Valiliği'nin Twitter hesabından yapılan açıklamada Husilerin 2 balistik füze ve 2 bomba yüklü İHA'yla Marib kent merkezindeki sivil alanları vurduğu belirtildi. Füzelerden birinin namaz kılındığı esnada bir camiye isabet ettiği, bir diğer füzenin de kadınların tutulduğu bir cezaevinin avlusuna düştüğü kaydedilen açıklamada, bomba yüklü İHA'larınsa ilk yardım ekiplerini hedef aldığı aktarıldı. Açıklamada ilk belirlemelere göre saldırılarda 8 sivilin öldüğü, aralarında kadınların da olduğu 27 kişinin yaralandığı belirtildi. Husilerin 5 Haziran'da Marib kentinde bir akaryakıt istasyonuna düzenlediği saldırıda ikisi çocuk 21 kişi yaşamını yitirmişti. Husiler meşru hükümetin en önemli kalelerinden olan ve Savunma Bakanlığı karargahını da barındıran Marib kentini ele geçirmek için son dönemde saldırılarını artırdı. Uzun süredir siyasi istikrarsızlığın hüküm sürdüğü Yemen'de İran destekli Husilerle hükümete bağlı güçler arasında çatışmalar yaşanıyor. Husiler Eylül 2014'ten bu yana başkent Sana ve bazı bölgelerin denetimini elinde bulundururken Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçleri ise Mart 2015'ten bu yana Husilere karşı Yemen hükümetine destek veriyor. Bu akaryakıt istasyonunun hedef alındığı saldırıda ikisi çocuk, 21 kişi hayatını kaybetmişti. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.